Beş mertebeye ayırıyor namaz kılanları. Birinci mertebe, ikinci mertebe, üçüncü mertebe, beşinci mertebeyi anlatıyor. Beşinci mertebede diyor ki kul Rabbinin huzurunda kıyamda durur. Ve kalbini Allah Azze ve Celle'nin arşının önünde Allah Azze ve Celle'nin önüne bırakır. Sanki Rabbini izliyordur, Rabbine bakıyordur. Onun azametini hissettikçe kalbinde bir ürperti oluşur. Rabbinin ona baktığını gördüğünce kalbinde bir haya oluşur. Boynu bükülür, gözleri yaşarır. Rabbine daha fazla dua etmeye başlar. Rabbini kendine yakın hissettikçe sesi daha fazla kısılır Rabbinin huzurunda diye. Ve artık o namaz işte mümin için miraçtır. Yani işte o zaman bu namazı hissettiği anda bu namaz şey için miraçtır. Ki sahabeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Allah Resulü iki tane sahabeye şey verdi, görev verdi. Dedi ki şurada nöbet bekleyin. Sahabe müşriklerden birinin karısını aldığı için cariye olarak o müşrik de Allah'a yemin etti ki mutlaka ben bu sahabeye bir zarar vereceğim. Muhammed'in ashabına bir zarar vereceğim diye. Bir tanesi namaza durdu. Öbürü dedi ki ben uyuyorum, dinleniyorum. Müşrik geldi. Tepenin başına çıktı. Birinci oku fırlattı. Ok sahabenin şeyine değince, canına değince ok bugünkü kurşundan bir farkı yoktur, emin olabilirsiniz. Ok sahabenin bedenine saplanınca hiç problem yok. Oku çıkardı, fırlattı. Devam. İkinci saplandı, onu da çıkardı, fırlattı. Tekrar devam. Üçüncü saplandı, onu da çıkardı, artık daha takati kalmadı. Yani kan kaybından takati kalmayınca yere yıkıldı. Yere yıkılınca yanındaki arkadaşı uyandı. Allah seni affetsin dedi. Bana seslenseydin ya, namazı kesseydin ya, deseydin ya ben yaralıyım sen gel bak vuruldum diye. Ben öyle bir sure okuyordum ki o sureyi kesmek istemedim dedi. Yani namaz kılıyor. Namazda işte İbn Kayyım'ın anlattığı adam budur. Yani o aslında yeri, ayakları yere basıyor ama emin olun arşı semada meleklerin tesbih seslerinin altında onun da kafası tam böyle arşın gölgesinde secdeye kapanmış. Belki ayağının tabanları yere değiyor ama kalbi Allah Azze ve Celle'nin huzurunda meleklerin tesbihiyle beraber tesbih ediyor bu adamın.
الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤذنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى.